Günaydın. Şimdi e, İzmir'e uçağım var. Altı buçukta onu bekliyorum. Havaalanına geldim. Ee, İzmir'de bir işim var aslında. Geri dönüş yapacağım akşama. Eğer olursa bu sene birazcık İstanbul-İzmir arası geçecek. Daha sonrasında belki sizinle detayını paylaşırım.
And do not forget to hand back the infant life vest to the cabin crew.
Day in, day out, it's the same road we're walking down, same job, same town, 'cause we've been taught that's the way our world goes round.
Please take care when opening overhead lockers. On behalf of the Pegasus family,
İşlerimi hallettim. Buradan da İzmir'e gelmişken Çeşme'ye doğru devam edeyim diyorum. Çünkü dönüş uçağım akşam saat altıda olduğu için altıya kadar yapacak bir şeyler lazımdı. Ben de zaten tek başıma gezmeyi çok seven birisi olarak bence harika bir fırsat oldu. Bu sene zaten Çeşme'ye de gelememiştim. Zaten şu an cuma hafta içi, hem de bayağı da boş olur diye düşünüyorum. Tam gezmek için bence harika bir zaman oldu. Şimdi Çeşme otobüsü bulacağım kendime buradan. Bu ne sıcak. Sonunda Alaçatı'ya giden bir otobüs buldum. Şu üzerimdekileri de değiştirmem lazım. Havaalanında değiştirmiştim. Görüşme olduğu için biraz daha böyle ciddi giyineyim dedim. Topuklu ayakkabı falan vardı gerçi, onları daha fazla yürüyemem diye çıkarttım. Spor ayakkabı giydim de yerine. Ya o üzerimdekilerden kurtulsam çok iyi olacak. Çok acayip derecede sıcak İzmir bugün. İstanbul'da iki gündür falan hava kapalıydı bayağı. Hatta gelirken uçakta da bayağı bir donmuştum ama şu an <laughs> yanıyor. Üzerimi değiştirdim. Burada lavaboda dezenfektan sürekli yanımda. Şimdi otobüsün kalkmasını bekliyorum. Bu şekilde bakalım, yaklaşık bir buçuk saat sürecek. Alaçatı'da ineceğim. Uçak saatine kadar. Direkt oradan sonra zaten Havaş'ın servisleri var havaalanına giden. Direkt havaalanına geçmiş olacağım. Sabah sabah resmen soda içiyor oldum. Kahvaltı bile yapmadan çıktım çünkü evden hiç, yani hiçbir şey yemedim. Şu an saat tam on bir aslında. on birde maden suyuyla harika bir kahvaltı. Çeşme'ye geldim. Şöyle yalnız bir sıkıntım oldu. Bornova'dan Alaçatı'ya gelirkenki otobüste, yani şehirler, e, iç, şehir içi olduğu için ne yazık ki yan yana oturtuluyordu ve çok kötüydü. Aslında gelirken uçakta çok şanslıydım. Yanındaki iki tane koltuk da boştu. Buraya gelirken otobüste böyle sıkış tıkış dolu bir şekilde geldim. Şu an kendimi aşırı derecede virüs kapmış gibi hissediyorum. Çok pis hissediyorum. Keşke hatta böyle duş falan alabilsem bir yerde ama Öncelikle gidip bir yerde kahvaltı yapmam lazım. Saat gerçi öğlen oldu ben buraya gelene kadar. Bayağı bir işte zaman geçti. Ama inanılmaz derecede açım. Önce kendime güzel bir yer bulacağım. Güzel fotoğraflarımı çekebilecek birisi yok ne yazık ki. Tek başıma işte böyle seyahat etmeyi çok seviyorum ama bunun da kötü tarafı bu oluyor. Böyle güzel fotoğraf hatıralarım kalmamış oluyor. Tripodumu getirebilirdim aslında. Koyuyorum böyle zamanlayıcı ayarlayıp kendim çekiyordum ama bu sefer tripodum yok. Çünkü çantamda çok böyle ağırlık olsun istemedim. Neyse, video olarak bari hatıra kalsın bu da. Alaçatı'da en sevdiğim sokak aslında. Çünkü benim burayla alakalı bir totemim var. Şurada her sene yıl yazıyor çünkü. Ee, mesela geçen sene de iki bin on dokuz yılı hatırası falan vardı. Böyle her sene geldiğimde ben hep bu fotoğrafları biriktiriyorum kolaj halinde. Hatta geçen gün de paylaşmıştım iki bin yirmi bu sene olmayacak diye. Falan daha önceki yıllardan ama yine yani birkaç saat yine de olsa Alaçatı'ya gelme fırsatım oldu en azından, tatil gibi olmasa da, o yüzden çok mutlu oldum. Şimdi yine bunun önünde fotoğraf çekineceğim. Yani şu an tam öğlen sıcağı olduğu için inanılmaz bir sıcak var. Ve ben hala oturup şöyle bir şeyler yiyecek bir yer bulmadım ve geziyorum. Gezmeye devam ediyorum. Söz konusu yürüyüş gezi olunca <laughs> asla durmama gibi bir özelliğim var bayılana kadar. Aşağılara doğru ineceğim ama oralar daha da sıcak ve güneşli muhtemelen. O yüzden yukarı dönmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında inebilirim. Bir şeyler atıştırdıktan sonra.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before.
All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.
Alaçatı terminaline geldim. Havaş'ın otobüsünün kalkış saatini bekliyorum. İki saatte bir kalkıyor. Eskiden aslında daha fazla sıktı sanırım saatleri. Biz bir keresinde e, geldiğimizde Havaş'ın saatini kaçırmıştık. Daha doğrusu ben eskisi gibi olduğunu düşündüm ve hani yenisine bakmaya gerek duymamıştım. Şöyle çekim indirebilirim bunu. Yeniden bakmamıştım. Eski saatin hala geçerli olduğunu düşündüm ve yani burada kalmıştık. Az kalsın uçağımızı falan kaçırıyorduk. Mecburen Alaçatı merkezden havaalanına kadar taksiyle gitmek zorunda kaldık. Ve taksi inanılmaz pahalıydı. Yani pazarlık yapa yapa birazcık böyle indirdik. Bize ilk söylediğimizde Alaçatı merkezden havaalanına altı yüz liraya götüreceğini söyledi taksiyle. Dedik hani biz hani çok kötü durumda kaldık, yani uçağımızı kaçıracağız. Hani bizim bir şekilde havaalanına gitmemiz lazım. Hani bu söylediğiniz fiyat da çok fazla falan dedik. Ondan sonra dört yüz elli falan dediler, insaf ettiler. Ki o da yani bayağı bir fazlaydı. Sonra şey dediler, e, otuz beş plaka olanlar mı ne, bir taksilerde bir şey plakası varmış. Ee, İzmir merkezden geliyorlarmış o taksiler. Dediler ki otobanın o tarafa doğru çıkın. E, o taksilerle anlaşırsanız çok daha e, uygun fiyatla sizi havaalanına götürebilirler. Onlara söyleyin dediler. Bunu tabii bir taksici söylemedi de bize başkası söyledi. Sağ olsun yani. Biz de öyle yapmıştık. Otobanın o tarafa doğru çıktık. İşte o İzmir merkezden gelip zaten hani geri dönecek. Zaten hani boş dönecek de yani dönerken de en azından hani müşteri de almış olacak diye e, biz onlara pazarlık teklifinde bulunmuştuk. Öyle iki yüz liraya mı ne gitmiştik yani bir kere buradan havaalanına. O, onu hala çok net bir şekilde hatırlıyorum. Sanırım geçen seneydi. Geçen sene bir ya da iki sene önce falandı. Yani öyle dumur bir olayla karşılaşmıştık. O da aklınızda olsun. Havaş'ın iki saatte bir servisi var Alaçatı merkezden.
She tries to hold her tears back. Mm. Her hands are shaking and her palms are sweating, and she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking for.
Yanına geldim şimdi. Gelirken hava bayağı bir boştu. O yüzden sıkıntı olmadı ama maske takmayanlar vardı. Hatta şey problem oldu, şikayet ettiler, aradılar falan. İnsanlar delirmiş ya. Göz göre göre nasıl hala yani uyarıyorsun, takabilir misin diyorsun. Hala bakıyor, tepki vermiyor, takmak istemiyor. Yani sonuçta burada karşılıklı olan bir şey. Bunu hani sana söyleniyor ama aynı şekilde senin de sağlığın düşünüldüğü için bu şekilde bir uyarı alıyorsun. Çok tuhaf ve saçma buluyorum.
All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Mm. Her hands are shaking and her palms are sweating as she said.